Sürtünmesi önemsiz ortamda sürtünmesiz makaraya ağırlığı önemsiz esnek olmayan iple bağlı M ve iki M kütleli cisimler şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Buna göre X cismi yerden en fazla kaç H yükselir? Arkadaşlar sistemi serbest bıraktığımızda Y'nin kütlesi daha büyük olduğundan Y cismi aşağı doğru gelirken X cismi yukarı doğru gider. Y cismi zemine gelinceye kadar H kadar yüksekliği azaldığı için X'in yüksekliği de arkadaşlar H kadar artar. Y cismi yere gelinceye kadar potansiyeli iki M G H kadar azalır. Bu Y'nin potansiyeliydi. X'in potansiyeli de arkadaşlar M G H kadar artar. Bu durumda potansiyel iki azaldı bir arttığına göre geriye kalan enerji miktarı M G H kadardır. Bu kalan enerji miktarı kinetik enerji miktarı olacak. Bu kinetik enerji de X ve Y'nin hareket halindeki toplam kinetiği kadardır. Kinetik enerji bir bölü iki M V'nin karesidir. Burada arkadaşlar hareket boyunca bir bölü iki değişkenlik göstermez. Burada X ve Y aynı ipe bağlı olduğundan hız büyüklüğü aynıdır. Demek ki bunların kinetik enerji miktarı kütlesine bağlı. X'in kütlesi M kadar olduğundan enerji miktarına kinetiğine E kadar dediğimde Y'ninki iki M kadar olduğu için kinetik enerji miktarı iki E kadardır. Toplam kinetik enerji miktarı üç E. Bu arkadaşlar geriye kalan M G H kadarlık potansiyelden gelen enerjiye eşit olmalı. Bu durumda E'nin büyüklüğü M G H bölü üç oldu. Arkadaşlar Y cismi yere çarptığı anda X'in yerden yüksekliği iki H kadardı. Tekrardan çiziyorum. Bakın şurada X cismi vardı. Bunun yerden yüksekliği iki H kadardı. Bu konumda X'in sahip olduğu kinetik enerji miktarı da E kadardı. Yani M G H bölü üç kadardı. Bu cisim yerden maksimum yükseklikteyken H üssü kadar daha yükselsin. Buradaki arkadaşlar e, kinetik enerjinin tamamını potansiyele çevirmeli. Bu durumda X'in kaybedeceği kinetik enerji miktarı bu konumdayken M G H bölü üç eşit olmalı potansiyele. Kütlesi M, yer çekimi G. Bu konumdan sonra bakın H üssü kadar daha yükseldi demiştik. Bu durumda H üssü yüksekliği arkadaşlar M G'ler sadeleşirse H bölü üç olur. Cisim maksimum yükseklikteyken yerden yüksekliği arkadaşlar ne kadar yaptı? iki H artı H üssü kadar. H üssünün büyüklüğünü H bölü üç bulduğumuza göre yerden maksimum yüksekliği iki H artı H bölü üçten yedi H bölü üç oldu. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesi önemsiz yolun Z noktasından K cismi V hızıyla geçtiği anda L cismi de X noktasından serbest bırakılıyor. Cisimler Y noktasında karşılaştığında kinetik enerji eşit olduğuna göre X Y bölü Y Z oranı kaçtır? Arkadaşlar sürtünme yoksa yatay düzlemdeki K cisminin hızı hareketi boyunca değişkenlik göstermez. K cismi arkadaşlar Y noktasından geçerken yine hız büyüklüğü V kadar olmalı. L cismi arkadaşlar L noktasına geldiğinde hız büyüklüğü burada V L kadar olsun. Kinetik enerjileri eşitmiş. Kinetik enerji bir bölü iki M V'nin karesiydi. Y noktasında K ve L'nin kinetikleri eşit ise K için yazıyorum. bir bölü iki cismin kütlesi iki M, hızın karesi V kare eşit olmalı. Arkadaşlar L için yazıyorum. Cismin kütlesi M kadardı. bir bölü iki M çarpı hızımızı bilmiyoruz. V L'nin karesi olacak. bir bölü ikiler sadeleşti, M'ler sadeleşti. iki tane V kare eşittir. V L'nin karesi ise buradan V L eşittir V kök iki olmalı. Arkadaşlar burada cisimlerin e, karşılaşıncaya kadar aldıkları yollar X Y bölü Y Z kadardır. Burada K cismi yatayda sabit hızla giderken L cismi arkadaşlar düzgün hızlanma hareketi yapıyor. O zaman soruyu çözerken cisimlere ait hızlanma grafiklerini çizdiğimizde aldıkları yolları rahatlıkla bulabiliriz. İki tane hız zaman grafiği çizdim. Birincisi K için olsun, ikincisi de L için hız zaman grafiği olmuş olsun. Burada arkadaşlar K cismi sabit e, V'lik hızla T süre boyunca hareket ettiğinde Y Z yolunu almış oldu. Ben burada arkadaşlar L cismine baktığımda başlangıçta durmaktaydı. Bu cisim arkadaşlar eğik düzlemin eğimi sabit olduğundan düzgün hızlandı ve aynı süre sonucunda e, Y noktasına geldiğinde hareket süresi aynı olacak. T kadar diyeceğiz. Ve burada arkadaşlar hız büyüklüğü V kök iki olacakmış. Aldığı yolda X Y yolu. Burada arkadaşlar X Y yolu üçgenin alanı olduğundan taban çarpı yükseklik bölü iki kadardır. Yani V kök iki çarpı T bölü iki kadardır. E, Y Z yolu ise arkadaşlar dörtgen alanı olduğundan V çarpı T kadardır. Bunları taraf taraf oranlarsak e, V'ler sadeleşti, T'ler sadeleşti. Buradan kök iki bölü iki geldi. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Kütlesi sırasıyla iki kilogram ve üç kilogram olan X Y cisimleri ağırlığı önemsiz esnek olmayan iple bağlanmıştır. Sistemde yalnızca X cisminin bulunduğu yatay düzlem sürtünmeli ve sürtünme katsayısı sıfır nokta beştir. X ve Y cisimleri serbest bırakılıyor. Buna göre Y cismi yere çarptığı anda X cisminin kinetik enerjisi kaç jüldür? Arkadaşlar Y cismi aşağı doğru hareket ederken yüksekliği on metre azaldığında yatayda X cismi de on metre yol gider. Arkadaşlar burada Y cismi on metre aşağı indiğinde kaybettiği potansiyel M G H kadardır. M G yükseklik on. Buradan arkadaşlar üç yüz joule gelmiş oldu. Burada arkadaşlar kaybettiği enerjinin bir bölümü kendi kinetiğine, bir bölümü X'in kinetiğine, bir bölümü de arkadaşlar sürtünmeden kaynaklı ısıya dönüşecek. X ile yatay düzlem arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü K çarpı N kadardır. K'nın büyüklüğü sıfır nokta beş, yüzeyin tepki kuvveti X'in ağırlığı kadar yani yirmidir. Bu durumda arkadaşlar sürtünme kuvveti on Newton yapmış oldu.
Y cismi on metre aşağı indiğinde X de arkadaşlar sürtünmeli yolda on metre gitmiş olur. Bu durumda sürtünmeye harcadığı enerji sürtünme kuvveti çarpı aldığı yol kadar, yani yüz joule yaptı. Bakın enerjimiz üç yüzdü. Bunun yüzü sürtünmeye gittiğine göre kalan enerji miktarımız iki yüz joule olmalı. Buradaki kalan enerji miktarı X'in ve Y'nin arkadaşlar kinetik enerji miktarı olacak. Kinetik enerji bir bölü iki M V'nin karesi kadardı. Burada X ve Y cismi aynı ipe bağlı olduğundan hızı aynı. bir bölü iki de sabit sayı. Demek ki kinetik enerji miktarı cismin kütlesine bağlı. X'in kütlesi iki kilogram. Y'nin kütlesi arkadaşlar üç kilogram olduğundan X'in kinetik enerji miktarına ikiye kadar dersek Y'nin kinetik enerji miktarı üçe kadar yapar. Toplam enerji miktarı beşe yaptı. Buradaki toplam enerji kalan enerji kadardır. Yani iki yüz joule eşittir. Bu durumda E'nin büyüklüğü beşe böldüğümüzde arkadaşlar kırk joule yaptı. Bize Y cismi yere çarptığında X'in kinetiği sorulmuş. X'in kinetiğini arkadaşlar biz ikiye kadar demiştik. Bu durumda E X ikiye, E'nin büyüklüğü kırk ise seksen joule yaptı. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmesi eğik düzlemin X ucundan iki kilogram kütleli cisim on metre bölü saniyelik hızla fırlatıldığında kütlesi önemsiz yaya çarparak yayı elli santimetre sıkıştırabiliyor. Buna göre yay sabiti kaç Newton metredir? Ortamda sürtünme olmadığı için mekanik enerji korunur. Başlangıçta cismin sahip olduğu mekanik enerji kinetik enerji miktarı kadardır. Bu bir bölü iki. Cismin kütlesi iki idi. Hızımızın karesi yüz. Buradan yüz joule geldi. Cisim arkadaşlar yaya çarptığında yayı elli santimetre sıkıştırmış. S I birim sisteminde uzunluk metre olacağından burası arkadaşlar sıfır nokta beş metre yaptı. Şu şekilde sıfır nokta beş metre yayı sıkıştırsın. doksanın karşı tarafı arkadaşlar sıfır nokta beş. Daha büyük çiziyorum. Şurası sıfır nokta beş metre. Şurası doksan. Şurası arkadaşlar otuz yedi derece. Şurası da elli üç derece. otuz yedi elli üç doksan üçgeni üç dört beş üçgenidir. Burasına üç K kadar dersek burası dört K. Burası beş K. beş K sıfır nokta beş ise K'nın büyüklüğü sıfır nokta bir. Bu durumda üç K'nın büyüklüğü arkadaşlar sıfır nokta üç metre yapmış oldu. Cisim yaya çarptığında bu durumdayken toplam yerden yükseklik bakın bir metre burada vardı. sıfır nokta üç daha geldi. bir nokta üç metre yükselmiş oldu. O zaman yüz joule enerji arkadaşlar buradaki potansiyelle yaydakinin toplamı kadar olmalı. yüz eşittir. Potansiyel M G H kadardır. Cismin kütlesi iki, yer çekimi on. Yerden yüksekliği bir nokta üç metre. Artı yaydaki enerji bir bölü iki. Esneklik katsayısı bilmiyoruz. Çarpı x'in karesi. Yay arkadaşlar elli santimetre sıkıştığından yani bir bölü iki metre sıkıştığından karesini aldığımızda burası bir bölü dört yaptı.
yüz eşittir on çarpı bir nokta üç on üç arkadaşlar. Çarpı iki yirmi altı artı K bölü sekiz yaptı. yüzden yirmi altı çıkarttığımızda geriye arkadaşlar dört yetmiş dört eşittir K bölü sekiz. Buradan K eşittir yetmiş dört çarpı sekiz. yetmiş dördü sekizle çarparsak arkadaşlar bu işlemin sonucu beş yüz doksan iki çıkar. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğinde verilmiştir. Aşağıdaki sistemde sürtünme sadece dört kilogram kütleli cisim ile sekiz kilogram kütleli cisim arasında olup sürtünme katsayısı sıfır nokta sekizdir. Buna göre sekiz kilogram kütleli cisme yüz Newton büyüklüğündeki kuvvet yatay olarak uygulanırsa esneklik sabiti kırk dört Newton bölü metre olan yaydaki enerji miktarı kaç joule olur diye sormuşuz. Arkadaşlar ipteki kuvvet T kadarsa ipteki kuvvet T kadardır. Burada iki cisim arasında sürtünme varmış. Sürtünme kuvvetinin büyüklüğü K çarpı N'de, K'nın büyüklüğü sıfır nokta sekiz, yüzeyin tepki kuvveti dört kilogram kütleli cismin ağırlığı kadardır. Yani kırktır. Bu durumda sürtünme kuvvetinin büyüklüğü otuz iki Newton yapmış oldu. Burada arkadaşlar sekiz kilogram kütleli cisim sağ tarafa doğru hareket ederken dört kilogram kütleli cisim sol tarafa doğru hareket eder. Burada kolaylık olsun diye X diyelim. Buna da arkadaşlar Y cismi diyelim. X cismi için arkadaşlar biz tekrardan şekli çizelim. Ee, X cismi arkadaşlar sol tarafa doğru hareket ediyordu. Bunu çeken kuvvetin büyüklüğü T. Cisim sol tarafa doğru gittiği için sürtünme kuvvetimiz arkadaşlar sağ tarafa doğru geldi. Bunun büyüklüğü otuz iki Newton'muş. Cismin kütlesi de dört kilogram. Y cismi için şekli tekrardan çizdiğimizde burada arkadaşlar sağ tarafa doğru yüz Newton'luk kuvvetimiz var. Cisim sağ tarafa doğru hareket ettiği için sürtünme kuvvetimiz sol tarafa doğru geldi. Bunun büyüklüğü otuz iki Newton'du. Ve arkadaşlar bu cismi çeken T kadarlık ip gerilme kuvveti var. Burada X ve Y cisimleri aynı ipe bağlı olduğundan X'in hareket ivmesinin büyüklüğü A kadar ise Y'nin hareket ivmesinin büyüklüğü de yine A kadardır. O zaman denklemleri yazacak olursak X cismi için T eksi otuz iki eşittir. Cismin kütlesi dört, hareket ivmesi A. Y için yazmak istersem arkadaşlar yüz eksi T eksi otuz iki eşittir. Cismin kütlesi sekiz, hareket ivmesi A kadardı. Burada arkadaşlar denklemleri taraf tarafa toplarsak bakın eksi T artı T gider. yüz eksi altmış dört eşittir on iki A kadar yapar. otuz altı eşittir on iki A ise bu durumda hareket ivmesinin büyüklüğü üç metre bölü saniye kare olur. Ee, arkadaşlar A'yı bulduktan sonra üstteki denklemle getirdim, yerine yazdım. T eksi otuz iki eşittir dört çarpı üç. Bu durumda T eşittir ee, on iki artı otuz ikiden burası arkadaşlar kırk dört yaptı. T'nin büyüklüğü kırk dört Newton'muş.
Arkadaşlar T kadar T kadarsa buradaki kuvvetin büyüklüğü iki T kadar yaptı. Yaydaki kuvvet F yay eşittir K çarpı X olacaktı. iki T yaydaki kuvvet kadardır. Yani seksen sekiz eşittir. Esneklik katsayısı kırk dört çarpı X dediğimizde yayın boyundaki değişim arkadaşlar iki metre olur. Bize yaydaki enerji sorulmuş. Yaydaki enerji de bir bölü iki K x'in karesi olacaktı. bir bölü iki esneklik katsayısı kırk dört, x'in karesi ikinin karesi dört yaptı. ikiye böldüm ikiye böldüm iki. kırk dört çarpı ikiden arkadaşlar seksen sekiz joule olacak. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. İlk hız sıfır olan cisim sürtünme katsayısının her yerde aynı olduğu sistemde serbest bırakıldığında Z noktasında duruyor. X Y eşittir iki tane Y Z olduğuna göre sürtünme katsayısı kaçtır? Arkadaşlar cisim duruyordu. Yine durduğuna göre kaybettiği potansiyelin tamamı sürtünmeye harcanmıştır. Buradan dikindim. otuz yedinin karşı tarafına altı D kadar dersem burası elli üç derece olduğundan sekiz D kadar, doksanın karşı tarafı da on D kadar oldu. X Y bölümü için uzaklık on D kadarsa Y Z'nin bu iki katı olacakmış. Yani Y'den Z'ye kadar uzaklıkta beş D kadar olması gerekir. Cismin başlangıçta X noktasındayken potansiyeli vardı arkadaşlar. Buradaki potansiyel cisim durduğunda buradaki sürtünmeye harcadığım enerjiyle buradaki sürtünmeye harcadığım enerjinin toplamı kadar olacak. Yani E P eğik düzlemdeki sürtünmeye harcadığım enerji V S bir artı yatay düzlemde harcadığım enerji V S iki kadar olmalı. Sürtünmeye harcadığım enerji sürtünme kuvveti çarpı alınan yol kadardır. Sürtünme kuvveti de K çarpı N çarpı X olmalı. Burada arkadaşlar cismin kütlesi M kadar ise bu cismin ağırlığı M G kadar gelir. Rengi değiştireyim arkadaşlar. Farklı renkte yazalım. X'in ağırlığı arkadaşlar M G kadar yaptı. Buradaki M G'nin bir tane burada bileşeni ve bir tane burada bileşeni olacak. Düzleme dik gelen bileşen açı otuz yedi derece ise arkadaşlar M G çarpı cos otuz yedi yani sıfır nokta sekiz M G kadar gelir. Bu durumda sürtünme kuvveti arkadaşlar F S bir olsun. Buradaki sürtünme kuvveti bir K çarpı N. Sürtünme katsayısı sabit K kadar aldım. Yüzeyin tepki kuvveti sıfır nokta sekiz M G oldu. Bu durumda birinci bölümde sürtünmeye harcadığım enerji sıfır nokta sekiz K M G çarpı on D kadar gittiğimiz için burası sekiz K M G D yaptı. Yatay bölümde sürtünmeye harcadığım enerji arkadaşlar sürtünme kuvveti F S iki. Burası arkadaşlar K çarpı N'den K'nın büyüklüğü K kadar, yüzeyin tepki kuvveti cismin ağırlığı kadar yani M G kadar geldi. Harcadığım enerji de K M G çarpı beş D kadar yaptı. Bu durumda arkadaşlar topladığımız, harcadığımız daha doğrusu toplam enerji miktarı sekiz K M G D artı beş K M G D toplam arkadaşlar on üç K M G D kadar yaptı. Buradaki enerjinin toplamı bizim başlangıçta sahip olduğumuz potansiyel enerji kadardır. E P kadardır. Cismin yerden yüksekliğini arkadaşlar altı D kadar almıştık. Burada potansiyel enerji miktarı kütlesi M, yerçekimi G, yüksekliği de altı D kadar. D'ler sadeleşti, M G'ler de sadeleşti. Bu durumda on üç K eşittir altı yaptı. K'nın büyüklüğü bu durumda altı bölü on üç, doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmenin her yerde aynı olduğu bir yatay düzlemde şekildeki gibi yirmi metre bölü saniye hızla atılan iki kilogram kütleli cisim dört metre yol aldıktan sonra yay sabiti beş yüz Newton bölü metre olan yayı en fazla bir metre sıkıştırabiliyor. Buna göre cisim etkiden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Arkadaşlar cisim fırlatıldığı için kinetik enerjisi vardır. Burada kinetik enerji E K eşittir bir bölü iki. Cismin kütlesi iki, hızın karesi dört yüz yaptı. Buradan dört yüz joule geldi. Cisim arkadaşlar yaya çarptıktan sonra yayı bir metre sıkıştırmış. Yay sıkıştığında yayda esneklik potansiyeli depo edilir. Bu bir bölü iki K x'in karesidir. K'nın büyüklüğü beş yüz, x'in karesi arkadaşlar birin karesi. Buradan gelen enerji miktarı iki yüz elli joule oldu. Bakın dört yüz bizde vardı. iki yüz ellisi yaya aktarıldığına göre o zaman geriye kalan enerji sürtünmeye harcanmıştır. Isıya dönüşen enerji miktarı dört yüz eksi iki yüz elliden buradan yüz elli joule geldi. Burada sürtünmeye harcadığım enerji sürtünme kuvveti çarpı alınan yol kadardır. dört metre burada yolumuz vardı. Yayda bir metre sıkıştığına göre toplamda arkadaşlar cismin aldığı yol yatay düzlem üzerinde beş metre yaptı. Bu durumda yüz elli eşittir sürtünme kuvveti çarpı beşten sürtünme kuvvetinin büyüklüğü otuz Newton olmalı. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Yatay düzlem üzerindeki K noktasından iki kilogram kütleli P cismi sekiz metre bölü saniye büyüklüğündeki hız ile şekildeki gibi fırlatılıyor. Yolun yalnız L M bölümü sürtünmeli ve sürtünme katsayısı sıfır nokta beş olup F kuvveti K noktasından M noktasına kadar uygulanıyor. P cismi N noktasından dört metre bölü saniyelik hız ile geçtiğine göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Arkadaşlar burada başlangıçta cismin K noktasında kinetik enerji miktarı vardır. Bu cismin K'daki kinetik enerji miktarı E K eşittir bir bölü iki, cismin kütlesi iki, hızın karesi altmış dört. Buradan altmış dört joule geldi.
Bu cisim N noktasına geldiğinde cismin yerden yüksekliği var, potansiyeli var ve bu noktadan geçerken hız büyüklüğü de dört metre bölü saniye olduğu için kinetik enerji miktarı vardır. Buradaki potansiyel M G H kadardır. M G H artı kinetik enerji de bir bölü iki M V'nin karesi dördün karesi on altı yaptı. Demek ki N noktasındaki enerji miktarı yüz yirmi artı on altıdan burası yüz otuz altı joule oldu. Burada arkadaşlar cisme L'den M'ye kadar sürtünme kuvveti etki eder. Buradaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü K çarpı N kadardır. K'nın büyüklüğü sıfır nokta beş. Cisim yatay düzlemde hareket ettiği için tepki kuvveti yirmi, sürtünme kuvveti on Newton yaptı. Burada arkadaşlar sürtünme kuvveti harekete zıt yönlü geleceğinden sürtünmeye harcadığım enerji sürtünme kuvveti çarpı alınan yol kadardır. on çarpı dört metre gittiği için sürtünmeye harcadığım enerji kırk joule yaptı. Bu yazdığım denklemleri toparlayacak olursak arkadaşlar bizim başlangıçta altmış dört joule enerjimiz vardı. F kuvveti K noktasından N, M noktasına kadar uygulandığında kuvvetin yaptığı iş kuvvet çarpı kuvvetin aldırdığı yol kadar. Buradan elde ettiğimiz enerjinin bir bölümünü sürtünmeye harcadık. Harcadığımız enerji miktarı kırk. Artı geri kalanıyla arkadaşlar N noktasına kadar geldik. Enerjimiz yüz otuz altı oldu. Burada arkadaşlar kırk çıkarttım, kırk çıkarttım. Burası yirmi dört yaptı. yirmi dört diğer tarafa attığımda sekiz F eşittir arkadaşlar yüz on iki oldu. Her tarafı sekize böldüğümde F kuvvetinin büyüklüğü on dört Newton olmalı. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Düşey kesiti şekilde gibi olan sürtünmesiz sistemde M kütleli cisim on metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla yedi metre yükseklikten fırlatılıyor. Cisim M noktasına geçerken hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Ortamda sürtünme olmadığı için mekanik enerji korunur. Bu nokta arkadaşlar K noktası olsun. K noktasında sahip olduğu mekanik enerji M noktasında sahip olduğu mekanik enerji eşit olacak. K noktasındaki mekanik enerji potansiyel artı kinetik kadardır. Potansiyel M G H, M G H artı kinetik enerji bir bölü iki M V'nin karesi. M çarpı V kare arkadaşlar yüz yaptı. Bu cismin arkadaşlar M noktasına sahip olduğu mekanik enerji ise cismin yerden yüksekliği varsa potansiyeli vardır. Bu M G H iki artı bir bölü iki cismin hızı olacaktı. M V'nin karesi kadar. Ortam sürtünmesiz olduğundan bu iki enerjinin birbirine eşit olması gerekir. İki eşitliği e, birleştirecek olursak bu durumda üst taraftaki enerji miktarı on çarpı yedi çarpı M'den arkadaşlar yetmiş M artı ikiye böldüm ikiye böldüm buradan elli M geldi eşittir. Buradan arkadaşlar yirmi M artı buradan ise M V kare bölü iki geldi. yetmiş, elli, yüz yirmi, yirmi çıkarttım yüz M eşittir M V kare bölü iki. M'ler sadeleşti. iki yüz eşittir V'nin karesi ise V buradan arkadaşlar on kök iki gelir. Doğru cevabımız A seçeneğine verilmiştir.
Sürtünmenin yalnız L M arasında olduğu şekildeki sistemde iki kilogram ve üç kilogram kütleli cisimleri ağırlığı önemsiz esnek olmayan iplerle tutulmaktadır. L M arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta beş olup cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? G'nin büyüklüğü olmuş. Arkadaşlar sistem serbest bırakıldığında Y cismi aşağı doğru gider. Y cismi zemine ulaşıncaya kadar arkadaşlar üç metre gittiği için Y cismi zemine ulaştığında X cismi de arkadaşlar yatay düzlemde üç metre yol gider. Bakın bu noktaya kadar gelsin. Sürtünme sadece L M arasındaymış. Yolun bakın bu bölümü sürtünmeli. Y cismi yere ulaşıncaya kadar kaybettiği potansiyel enerji E P Y kadar olsun. Bu M G H kadardır. M G H burası doksan joule yapmış oldu. Burada arkadaşlar bu enerjinin bir bölümü bakın şurada L M bölümünde sürtünmeye aktarılacak. Burada sürtünmeye harcadığım enerji sürtünme kuvveti çarpı alınan yol kadardır. Sürtünme kuvveti yatay düzlemde K M G'dir. K'nın büyüklüğü sıfır nokta beş, cismin kütlesi iki, yer çekimi on. Cisim yere geldiğinde, Y cismi yere geldiğinde X cismi bakın sürtünmeli yolda bir bölme gittiği için bir metre gittiği için bir ile çarptım. Bu durumda sıfır nokta beş çarpı iki çarpı on çarpı birden arkadaşlar burası on joule yapmış oldu. Bizim enerjimiz arkadaşlar doksandı. Bu doksanın onu sürtünmeye gitti. Demek ki geriye kalan enerji miktarı doksan eksi ondan seksen joule olmalı. Buradaki seksen joule X ve Y'nin toplam kinetik enerji miktarı olacak. Kinetik enerji bir bölü iki M V'nin karesidir. Burada X ve Y aynı ipe bağlı olduğundan hızı aynı, bir bölü iki sabit sayı. Demek ki kinetik enerji cismin kütlesine bağlı. X'in kütlesi iki M kadar olduğundan X'in kinetik enerji miktarını arkadaşlar ikiye kadar dersek, Y'nin kütlesi üç M kadar olduğundan kinetik enerji miktarına üç E kadar dedik. Toplam kinetik enerji beş E. Buradaki toplam kinetik enerji seksen Joule eşit olmalı. Bu durumda E'nin büyüklüğü on altı Joule yaptı. Y'nin yatay zemindeki kinetik enerjisine kırk sekiz demişiz. Arkadaşlar Y yatay zemine geldiğinde kinetik enerji miktarı üç E kadardır. Bu durumda üç E'nin büyüklüğü E on altı ise üç çarpı on altıdan burası kırk sekiz Joule yaptı. İfademiz doğru. X cismi M noktasından yirmi iki Joule kinetik enerjiyle geçer demişiz. Arkadaşlar X'in e, sahip olduğu kinetik enerji miktarı ikiye kadardır. E'nin büyüklüğü on altı ise o zaman arkadaşlar bakın bu noktadan geçerken sahip olduğu enerji miktarı otuz iki Joule oldu. Bana arkadaşlar M noktasından geçerken enerji sorulmuş. Demek ki bakın burada bir bölme daha, bir birim daha sürtünmeli yolda hareket edecek. bir metrelik yolda sürtünmeye harcadığım enerji on olduğuna göre demek ki bulunduğu konumdan M'ye gelinceye kadar kaybettiği enerji on olacak. M noktasında sahip olduğu kinetik enerji miktarı otuz iki eksi ondan yirmi iki Joule olmalı. İfademiz doğrudur.
L M arası yirmi joule enerji ısıya dönüşür demişiz. L'den M'ye kadar bakın on artı ondan yirmi dönüştü. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneğinde verilmiştir. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda ağırlığı önemsiz ve esneklik katsayısı yüz Newton bölü metre olan esnek bir yayın ucuna iki kilogram kütleli cisim takılıp denge noktasından sıfır nokta dört metre sıkıştırılıyor. Yay serbest bırakıldıktan bir süre sonra cisim yere E kinetik enerjisi çarpıyor. Buna göre E enerjisi kaç jüldür? Arkadaşlar yayı biz sıkıştırdığımız için yayda bir esneklik potansiyeli depolanır. Yaydaki esneklik potansiyeli E yay kadar olsun. Bunun büyüklüğü bir bölü iki K x'in karesi K çarpı yay sıfır nokta dört metre sıkıştığı için karesini aldığımda on altı bölü yüz yaptı. Buradan enerji miktarı sekiz joule geldi. Arkadaşlar cisim bu konumdayken cismin yerden yüksekliği olduğu için sahip olduğu potansiyel vardır. Bunun büyüklüğü M G H kadardır. M iki, G'nin büyüklüğü on, yerden yüksekliği bir metre. Bu durumda yirmi joule enerjiye sahip oldu. Bizim bu konumdaki sahip olduğumuz toplam enerji miktarı yirmi sekiz joule oldu. Cisim arkadaşlar yere çarptığı anda yerdeki enerji miktarı kinetiği E kadarmış. Bir de arkadaşlar denge noktasından sonra yay uzadığından yayda esneklik potansiyeli depo edilecek. Buradaki esneklik potansiyelini E yaya E yay üssü dedim. Bunun büyüklüğü bir bölü iki K x'in karesi. K'nın büyüklüğü yüz. Yayın boyundaki arkadaşlar uzama. Bakın denge noktasından sonraki uzamaya bakacağız. Toplam yükseklik bir metre ise buradaki uzama miktarı sıfır nokta altı metredir. Karesini alırsam otuz altı bölü yüz yaptı. Sadeleştirdim. Buradan arkadaşlar on sekiz joule geldi. O zaman yaydaki on sekiz ise on sekiz artı cismin kinetiğine E kadar demiştik. yirmi sekiz olacak. Buradan E kinetik enerjisi on joule olmalı. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir.